Arda siz şey Arda diyorum, siz kaçıncı sınıftınız lan Muro'yla Arda aynı yaştasınız değil mi siz?
10, 10. Evet, aynı sınıftayız. 10.
10.
Vay be.
Sınıfta, 10. sınıfta benim defterim kalemim bile yoktu amına koyayım.
Yaşa bak.
<laughs> Neye yazıyordun abi? Koluna mı?
Yazmıyordum oğlum. Ne yazacağım o yaşta? <laughs> Tam güzel sene oğlum o.
J.
Ne üniversite kaygım var ne bir şey var. Sınavda da bırakmıyorlardı zaten beni okul takımından diye.
Nasıl?
Ya kanka öyleydi ama benim 10. sınıfta falan ben çantam bile olmazdı lan okula giderken. Sadece öyle giderdim elimi solumu sallaya sallaya.
27 canım. 60 60 ikisi de Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Bu hadi. Hadi Seco hadi.
Dolduruyorum.
Seco rap ya. Seco ya. Seco.
Öl amına kodum öl.
Seco.
Körler efsane ya.
Neredesin sen Seco?
Mehmet o körleri düzgün at sikeceğim ha.
<laughs> Yazık abi değil mi?
Bizi de kör ediyor amına koyayım. Tam adama rushlayacağım. Bir bakıyorum her yer beyaz olmuş. Geri dönüyorum amına koyayım.
Oldu herif.
Sonra böyle duvarda yarım saat bekliyor.
Herif bu körleri atarak plat oldu. Nasıl olacak başka?
Var. La havle ve la kuvveten bilazim ya.
Ben girdim, boş burası. Boş değilmiş de.
Aha boş.
Değilmiş de boşalttım yani.
Hocam korkudan bir
Ya Mehmet bütün skill'leri bana atıyor amına koyayım. Bütün skill'leri bana atıyor.
Oha, adam duvardan vurdu. Öldüm. Seç seç can seç seç.
<laughs> Senin canı yok. Kendine bas.
Seç rap ya.
Gözlerini kapatalım.
Ya.
Arka geldi. Aha geldi, arka
Ya kanka.
Arka var.
geldi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Seco. Seco.
Bak bana rakip sıfır vurmuş. Sıfır. Sıfır vurmuş bana rakip.
Aralarında kurtarılmaya değil.
Diyor ki Seco abi diyor heyecanlanıyorum sen gelince diyor amına koyayım beni öldürdü adam heyecandan. Kendime asist yaptım ya. Tövbe yarabbim tövbe ya. Kanka bütün skill'leri bana geldi tamam mı? Bak körede var ya şu körede amına koyayım. Kör oldum. Tamam mı? Bak Zafer bak kanka kör oldum.
Dinliyorum kanka.
Şu sarsılacak yapıyor ya.
Hı hı.
Onu attı. Sarsıldım. En sonunda E attı duvardan.
Duvar, Sage'in duvarı vardı.
Ben öldüm.
Orada mı tıkandınız öyle? Oğlum böyle oynamıyordun lan Mehmet.
Bütün skill'leri bana bak.
Can
Mehmet sen arkada kal. Kal baba arkada. Kal baba.
bize tutuyoruz.
Dur bir ben gel bir dakika.
Ben gideyim rakip vursun beni.
Ben geleyim önce.
Beni rakip vursun.
Rakip
Lan vandalım var daha benim.
Canım vandalını aldım. Seco abi.
Ay ben öldüm. Ama aldım. İki kişi temizledim. Side arkası boş.
Yazık Seco abi kör olmaktan kill alamamış. Tüm oyunu bembeyaz geçiriyor böyle.
Oyunu görmüyorum ki amına koyayım. Oyunda ne oldu ne bitti.
Hayat bu kadar temiz olsa cennete gider.
Oğlum hepiniz bir yerden rushlıyorsunuz, ondan oluyor. Gördüğünüz birden şeydesiniz. B Heaven'dan yürüyorsunuz. Bir tek...
Kanka sen o sahneyi görmedin. Sen o sahneyi <laughs> görsen böyle düşünmezdin.
Hadi 2 kill aldım.
Ha.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hala ışık atıyor ya. Kafayı yedi ya bu çocuk.
Ya abi öyle deme, yazık yeni geldi ya.
Çocuk heyecanından. Senin için bak. Her şeyi yapıyor.
Lan ben sevgilisi miyim amına koyayım?
Skill'lerini
Neye heyecanlanıyor ben gelince? Ne oldu lan?
Vuramadım yarım saat.
Ayakta kalan son oyun.
Ya Allah Allah.
Seco Seco rap Seco.
Ölüşü gördünüz mü?
Ben öldüm mü?
O ulti açmıştı kanka.
Bir şey değil. Ben de.
Murat'ta.
Ayakta kalan son oyun.
Seco arkan lamba.
Lambada.
Son 30 saniye.
Abi alırdınız, ne yaptınız ya?
Çok yanlış girdim değil mi? Saçma sapan.
Evet.
Yo iyi girdin de tutturamadım.
Çok yanlış girdim değil mi? Saçma sapan.
Evet.
Yo iyi girdin de tutturamadım.
Oğlum bize niye atıyorsun lan? Oğlum siz kafayı mı yediniz amına koyayım? Bu grupta bugün bir şey var anlamadım ya. Bak bak attı bak.
Ay anasını. Oğlum ben kör oldum lan.
Bak
Çıldırıyorum. Ne oldu?
amına koyayım hiçbir şey anlamadım. Sadece öldüğümü gördüm ya. Nasıl öldüğümü bile görmedim amına koyayım.
Masum Seco.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum hem kör ettiniz hem yavaşlattınız lan.
Lan Mehmet şey alma. Kör alma lan diğer oyun.
<laughs> Güldürme ya.
Körsüz oyna amına koyayım.
Harbiden oğlum düzgün atın lan. Var ya kör olmasaydım alırdım adamları.
Ben nereye gittim?
Çok saçma yerde kör oldum. Rushlayamadım. Tam rushlayacakken denk geldi. Oğlum portala mı gittin?
Ay gel ay gel.
Arda dur.
Ya yanlış.
Nerede o adam? Ne yapıyorsunuz lan?
Ya beni öldürecek bu çocuk ya beni.
Lamba lamba lamba.
La havle ve la.
Lamba.
Seco abi ne yaptın? Durumlar nasıl?
Vallahi durumlar hiç iyi değil şu an. Gerildim yani gereksiz bir şekilde.
Ne oldu lan?
Neden gerildin Seco? Ne oldu?
Mehmet geldi ben amına koyayım. Yine az önce şey attı. Sarsılacak. Bilerek bana atıyor sanki pezevenk.
Ya sen kaç
Yok bilerek yapmadım da oynamayı ilk defa alıyor herhalde ya.
Abi, Sergen abi.
İyiyim Hasan'ım.
Sergen abi sesin gelmiyor Sergen abi.
Lan Mehmet şaka yapıyoruz Mehmet. Mehmet sen bunları bilerek atmıyorsan beni siksinler ya.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Bilerek atmıyorum diyorsun.
Seco.
Sırf bana atıyorsun amına koyayım.
Seco. Bak orada
Ha.
Yeter herhalde ya.
iki kişi var. Adam onları kör etmek için kör atıyor veya ulti atıyor. Sen ona gidip kafa atıyorsun. Sonra çocuğa bağırıyorsun.
Hayır, oyun bittikten sonra sadece bana attı körü. Direkt bana attı körü.
Sergen abi.
Suratıma amına.
Oğlum.
Abi bir daha konuşsana. Şu an sesin şeymiş. Bir daha konuşsana abi.
Hasan.
Efendim. Heh, şimdi geliyor abi.
Sağda solda diyormuşsun Sergen abi.
Hasan
Şey fantom alacak. Neydi lan o fantom?
Sevim abi.
Yolda.
Sağda solda demedim ya. Şey dedim sadece. Abimlerin yanında bir kere dedim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Silah var.
Maşallah maşallah. Çöplüğün yerinde.
Yok oğlum.
Evet. Çöp kutusuyum şu an ama 8-9 falan da normalde de biraz teknik aksaklık oldu Mehmet kardeşimizle aramızda.
Gelin gelin buradan ağa girelim.
6 kere öldüm Hasan, bir tanesi Mehmet öldürdü beni amına. Ne bir de 2 kere de şey oldu.
Ya Arda.
Ya oğlum siz bilerek mi yapıyorsunuz bana, sikeceğim bak size ha.
Çocuk ağzımı duvar attı ya. Yok böyle bir fetiş ya.
Çanta yolda.
Bir de şey Hasan.
Çanta yolda.
Hı.
Bak aha mesela yine kör etti. Kurban oldum, arkamızdasın, biz senin önündeyiz, şu körü atma amına koyayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Seni kör etmemiz lazım.
Can ver, can ver.
Lan oğlum ben kör oldum.
Oğlum neyi öğreneceksin? 7 kere öldüm. Birini Mehmet öldürdü, 2 tane de asist yaptı Mehmet amına koyayım. Sen de niye bir tane asist yazıyor Mehmet? 2 asist, 3 asistin olması lazım. 2 tanesini bana yaptı zaten adamlar amına koyayım.
<laughs> Abi o asist sayılmıyor abi.
Allah, çocuk hayatını kurtarıyor. 5 kere hayatını kurtarıyor. 2 kere öldürmesine takılıyorsun.
Anlamadım ya. Abicim sen 2 kere beni kör ettin ya, adamlar beni vurdu sen beni <laughs> kör ettikten sonra.
Harbi ya.
Onu diyorum sana, niye şey yazmadı? Evet abi diyor. Bak farkında amına koyayım pezevenk herif.
<laughs>
Hı. Evet abi diyor. <laughs> Beni kör ettin ya diyorum, adamlar beni vurdu, evet abi diyor.
Ne oluyor lan? Abi 200 pingim var, 200.
Site'da iki kişi var.
Var.
Spike yerleştirildi.
Hocam ya Reyna rap ya, şuna bak ya. Geziyor ortalıkta. Bir de şansı adam vuruyor ya, çıldırıyorum.
Böcek.
Neredeler? Şöyle bakalım.
Ha amını sikim ölüşe bak.
Bir düşman kaldı. Ayakta.
Murat. Siktir git şuradan hadi lan.
<laughs> Nereye gideyim? Kovuyor beni.
Oğlum beyler böyle dönün abi. B bitti hepsi.
Seco bağrımıza bak. Hadi Seco, güveniyorum sana.
Ne görecekler? Spike yerleştirildi.
Seco, Seco. Seco adam geliyor Seco. Seco öldüm.
Gel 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 gel.
Seco ya git öl ya. Hadi acıdım hadi.
Gel gel gel. Oğlum vallahi kolsuzlaştım sonunda ya.
Şuna bak.
Hadi be.
Niye öyle?
Ölüyor ya.
120 vurmuşum ha.
Kanka takım neden?
O sprey de otursaydı işte tam oluyor ona bak. Oraya kadar geliyor. 120'yi vuran mermi neden 150'yi vuramaz?
Üstünüze düşeni yapın da hep.
Hasan izliyor çünkü.
Tarıyorsun işte daha ne yani.
Hasan, oğlum Hasan izliyor çünkü diyor ki oyun Hasan izliyor.
Ben yok.
Hasan desin ki aa Seco nasıl vuramadım bir adamı. Sırf o lafı etsin diye Hasan. Oyun bana 120 vurdurtuyor, anladın mı?
120'de kalıyor anasını satayım.
Ya Sergen abi hep bir bahanem var ya.
Değil mi? Değil mi?
Bir kere de adam gibi öldüm.
Siktir git lan, dün taşıdım pezevenk.
Ben niye hiç görmüyorum o taşıdıklarını?
Bir kere de adam gibi öldüm de.
Kardeşim şeye bakabilirsin. Kariyerime.
Seco bana canlı göster öyle.
CV'me.
Şeylere gerek yok.
Hazır mıyız?
Beyler Mehmet abimle rankı neymiş?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Tahta 3 eder. Seco burayı.
İşaret.
Seco. Seco 15 canım var.
Seco siksin seni Murat.
<laughs>
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Seco siksin seni.
Tamam.
Şey?
Hayır ibneler elim ısınsın diye oyuna girdim, bırakmıyorsunuz elimizi ısındırak ya.
Seco Reis buradaydı Seco. Seco aslan bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, balığın ağzını avradını soyunu sokayım.
Hasan gireceksin değil mi oyuna? <laughs> Lan sen. Ya.
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Seco o neydi?
Abi bana bir daha kör attı. Oğlum Mehmet niye kör atıyorsun amına koyayım? Çıldırtacaksın adam ha.
Seco güldürüyor.
Aa.
Var ya.
Amına koyayım adamları kör ettim vuracağım beni kör etti ya. Arkamdan bana kör attı. Ben kör oldum adamlar beni vurdu amına koyayım.
Canını yaksa da burası benim dünyam.
Hmm.
Seco rakipte
Ve onun için
Bir tek ben kör oldum orada, anladın mı?
Reyna var.
<laughs>
Kanka bilmiyorum kafası karışmıştır
Seco rakipte Reyna var.
Bilerek mi yapıyor acaba?
o an. O an kafası karışmıştır kanka, olabilir yani. Bir iki oynamak kolay değil. Bir iki o kadar yüklenme.
Hayır yani şey yapıyorsan abi taşlandayım diyorsan söyle ki ben ona göre oynayayım.
Kör atmak
Ya oyun oğlum ne zarar olacak?
Seco oluyor. Bak bak ölüyor ölüyor. Ah Seco ah öğreneceğim.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Seco silahın var mı bari?
<clears throat>
Vandal yani.
Var, Vandal vardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne bu, şaka mı? Hadi gidelim.
Yok abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Sağda.
Kaldım abi. Seco abi.
Can ver can ver can ver. Arda.
Abi şey.
Ama hayır ya.
Sağında var Seco. Sağ side. Side.
Seco abi kaldım diyor.
Gördün.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Arka var arka.
Tam sağ var.
Seco.
Ha.
Sol.
Güzel.
Ya abi şu 80 vurmuşum. Kimse vurmadı mı bunu amına koyayım?
Ya Seco ya hep çöpsün ya.
Hasan saçını sikeyim senin ha.
Sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım.
Araya kaynarsın bak, dikkat et kendine amına koyayım.
<laughs> Vallahi sıkıldık Seco ya. Hep alamıyorum öyle.
Ama iyi de oynadın ha.
<clears throat> Yok be.
Çok aradan vurdun.
Seco oynasa oynasa oynasa
Oğlum sen izleme. İzleseydin.
Ya pezevenk izlemeden konuşuyor.
oynasa en fazla
İzlemeden konuşuyor aynen.
Mehmet sen A mı bakıyorsun abi?
İğne deliğinden adam vurdu.
Tamam ben B'ye gidiyorum amına koyayım.
oyna <laughs> oynasa oynasa en fazla birkaç adam vurmuştur yani.
Seco.
Nedir?
Saco'ydu değil mi senin adın? Zafer abi demişti.
Yani oynasa oynasa.
Bu oyundan sonra Arda ile Murat gruptan
Gözlerini kapatalım.
kısa süreli fake yiyeceksiniz gruptan, haberiniz olsun.
Yerden Arda can versene Arda.
Neden?
Arda Arda.
Anlayacağım ikiniz de.
Arda Arda.
Hepsi B uzun.
Arda arkandayım Arda. Ölme.
Orada.
Hepsi laboratuvarda Phoenix var.
Can. Can.
Dikkat edin laboratuvarda.
Gel.
Oğlum onun ultisi bitti lan.
Gel gel.
Bravo be. Q bas Q Q Q. Ah oğlum Q bassaydın ya.
Bak gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Abi öl de kaldırayım sen.
Aha.
Arkan var.
Evet.
Bravo.
Ya Mehmet bir tanem. Ben buradayım amına koyayım buradayım. Sen niye buraya atıyorsun skillini ya? Bir canım var.
Ölümün
Allah Allah.
merak etmeyin. İnsan alış.
<laughs>
Mehmet ona iyilik yaramıyor boşver.
Tövbe yarabbi tövbe. Lan oğlum adamlar girsin amına koyayım, beni öldürsünler <laughs> sonra girsinler at ya. Adamlar girerdi abi diyor. Pezevenk her şeyde cevabı var ya.
<laughs>
Allah.
Oyundan mı tanıştınız Mehmet abi?
Abicim vurdum vurdum ben ikisini de vurdum onların zaten.
Oyundan mı tanıştınız Mehmet abi?
Kurban oldum.
Evet.
Güzel aldın ama ha.
Tamam.
Evet. Tamam.
Abicim pardon pardon değil lan oğlum, Allah Allah.
Vallahi güzel aldın.
Bir de böyle laflar ediyor bak beni çıldırtacak.
Bomba dostum yolda.
Arda siktir git lan <laughs> peşimden sen de.
<laughs>
Beni çıldırtma şimdi sikeceğim size ha.
Koruyucu meleğin işte ultisi de var. Seni diye yazıyor.
Bir düşman kaldı.
Reis hamamda.
Bak Allah belamı versin. Allah belamı versin. Rakipten daha fazla öldürdünüz beni amına koyayım.
Son sayı.
Şaka gibi ya.
Kafaları doğru yerde.
Bir şey diyeceğim.
Arda.
Çekin ipi.
Efendim.
Arda.
Efendim.
Amına koyayım, adamlar 5 kişi site'da, sen beni niye kaldırıp kaçıyorsun? Göz
Geldi duvarı koymaya
<laughs> kaldırıp kaçıyor amına koyayım ya. Doğmadan öldüm ya. Tövbe yarabbi tövbe ya. Zımbo bizim şeyi ne zaman hayata geçiriyoruz kardeşim?
Ne kanka? Ha şey ceza odası. Kanka Murat buradayken şey yapsın, ayarlasın yetkileri. Ben şeyleri bilmiyorum da.
İlk Murat'ı alacağım oraya.
Murat deney olarak,
Burada alacağım oraya.
ilk deney olarak Murat koyuyoruz oraya.
Ama bana attın ama.
Bak bak.
Lamba var lamba. Sage lambada.
Bir düşman kaldı.
Artık yok.
Tertemiz.
Evet artık yok. Öldü bombaya.
Savunucular kazandı.
Bak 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 bak. Beni ayaküstü öldüm amına koyayım bak.
Hemen adını Bilal Mehmet mi yaptı?
Aynen hiçbir yer öyle.
Tövbe yarabbi tövbe ya. Ya kanka bak Allah belamı versin.
Abi
Bak bak gözünü seveyim Zımbo bak. 16 kere ölmüşüm, 6 tanesi.
Bir dakika bakayım.
6 tanesi Mehmet'le Arda'dan oldu.
Bakıyorum şu an.
10 tane asistim var. Adam vuracağım kör atıyor pezevenk amına koyayım. Adam öldüreceğim kör atıyor. Sinirlerim bozdu ya.
Ben Arda'ya koptum ya. <laughs> Arda kaldırıp kaçmıştı seni.
Amına kodum. Fight'tayım, sen beni niye kaldırıyorsun? Siktir git başkasını kaldır.
Oğlum insan duvar atar bir şey yapar. Kaldırıp kaçmak ne? Duvarım mı yoktu?
Lan yok ibneliğine kanka, adamla çatışıyorum. Murat piçi geliyor smoke atıyor üstüme amına koyayım. İbneler. Siktirin gidin lan, atıyorum hepinizi gruptan hadi.
Bıraktım lan beni.
Pezolar hepiniz ban yediniz amına koyayım.
Tamam.
Ergen abi gözünü seveyim ben ne yaptım?
Hadi siktir ettim Murat'ı. Mehmet sen bak. Lan git
Aa geri
<laughs>
lan.
geldi.
Arda seni de atıyorum amına koyayım. Sen de siktir git başka yere.
Seç o ya.
Seni de biraz siktir ol. Hepiniz farklı yere hadi amına koyayım. İbneler.